Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle uzun zamandır beklediğiniz ve gerçekten tek tek videolarında çok fazla ilgi gösterdiğiniz konseptin turnuvasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Karşımızda dört tane Ultimate Beyblade var arkadaşlar. Hızlıca şimdi size bu Ultimate Beyblade'leri tanıtacağım ya da hatırlatacağım diyeyim. Bu Ultimate L-Drago'muz. Facebolt olarak Lightning L-Drago'nun Facebolt'u, demir olarak l-drago Destroy'un demiri artı Meteor L-Drago'nun demiri. Çift demirli bir Beyblade olduğu için gerçekten aralarındaki en güçlü Beyblade diyebiliriz. Spin Track olarak l-drago yüz beş F'ten bir Spin Track var ve performans ucu olarak da aslında l-drago Gold'dan ama l-drago Gold'un performans ucu çıkmadığı için l-drago Absorb'dan bir performans ucu var arkadaşlar. Kauçuk performans ucu ve çift demiriyle gerçekten çok yok edici bir Ultimate Beyblade. Bakalım bu turnuvada nasıl bir performans sergileyecek. İkinci Beyblade'imiz şu şekilde Ultimate dört mevsim Beyblade arkadaşlar. Facebolt'ta L-Drago'nun e, Facebolt'u var. Enerji halkasında Fang Leon'un, demir olarak Big Bang Pegasus'un demiri ve performans ucunda da Phantom Orion'un B D performans ucu var arkadaşlar. Bu da gerçekten yine sağlam bir Beyblade olmuştu. Fakat diğerleri kadar kolay birleştirememiştik bu Beyblade'i hatırlarsınız. Çünkü dört efsanevi Beyblade'i tek Beyblade toplamak gerçekten çok zordu. Bakalım bu turnuvada nasıl bir performans sergileyecek bu da. Üçüncü Beyblade'e geçiyoruz. Üçüncü Beyblade bu Ultimate serimizin ilk Beyblade'i aslında. Ultimate Pegasus. Enerji halkasında e, Cyber Pegasus'un enerji halkası var. Facebolt'unda Galaxy Pegasus'un Facebolt'u. Demir olarak yine Big Bang Pegasus'un demiri. Bu turnuvada iki tane Big Bang demirli Ultimate Beyblade olacak yani. Spin Track olarak şöyle Storm Pegasus'un Spin Track'i ve performans ucunda da Samurai Pegasus'un kauçuk performans ucu var. Bu da yine kauçuk performans ucu ve keskin demiri sayesinde çok sağlam saldırılar yapabilen bir Beyblade. Bakalım l-drago ile kapışmasında nasıl bir performans göreceğiz. Gerçekten çünkü uzun zamandır siz de bu kapışmayı bekliyordunuz. Ve son Ultimate Beyblade'imiz artık Ultimate Leon arkadaşlar. Facebolt'unda Fang Leon'un Facebolt'u var. Enerji halkasında Counter Leon'un enerji halkası var. Demir olarak yine Fang Leon'dan yararlandım. Spin Track ve performans ucu olarak da Rock Leon'dan yararlandım arkadaşlar. Bu şekilde dört tane Ultimate Beyblade'imiz var. Hepsini size anlattım. Hepsini size tanıtmış oldum. Eğer bunların kendi videolarını izlemediyseniz şu an şuradan çıkan e, videodan, daha doğrusu playlist'ten izleyebilirsiniz. Ultimate Beyblade'lerin tüm içeriklerini o playlist'te toplamış olacağım arkadaşlar. Şimdi size bugünkü turnuvanın konseptini anlatayım. Çünkü dört Beyblade ile elemeli bir turnuva yapmak çok mantıklı değil. Çok kısa bir şekilde biter ve pek de haz almayız bence. O yüzden bugünkü turnuvamız puanlı bir turnuva olacak arkadaşlar. Her Beyblade diğer üç Beyblade ile kapışacak ve toplam kendisine bir puan alacak arkadaşlar. Bu şekilde, yani şöyle örnek vererek anlatarsam daha kolay olur sanırım.
Ultimate l-drago diğer üç Beyblade ile kapışacak ama iki puan alan kazanır şeklinde kapışacak. Yani şu şekilde olacak. Ultimate l-drago versus dört mevsim e, Beyblade'i kapışacak. iki olan da bu kapışmayı kazanacak. Buradan eğer l-drago iki puan alıp kazanırsa kendisine iki puan yazdırmış olacak. bir puan alıp kaybederse kendisine bir puan, hiç puan alamazsa da puan yazdıramayacak. Ve bu karşılaşmaların toplamında en fazla puan alan iki Beyblade'i bir final karşılaşması yapacağım yani. Birbirleriyle kapışacaklar. Bu şekilde de kazanan kişiyi, kazanan Beyblade'i daha doğrusu bulmuş olacağız. Şu an konsepti çok fazla anlayamamış olabilirsiniz belki ama videonun devamında zaten konsept işlenirken anlarsınız diye düşünüyorum. Bol kapışmalı güzel bir video olacak arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Şimdiden videoya destek olmak amaçlı like atıp bir de yorum yaparsanız, tahmininizi yazarsanız sizce hangi Beyblade bu turnuvayı kazanır? Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bilen birisinin yorumunu da başa sabitleyeceğim. Şimdi kapışmalara başlayabiliriz. İlk olarak bence sanırım en az e, beklenti Ultimate Leon'daydı. O yüzden Leon'la başlayalım, aradan çıkartalım diye düşünüyorum Leon'u. Ama ummadık taş baş yarabilir, göreceğiz. Kapışmalara geçmeden önce arkadaşlar katıl çekilişinin duyurusunu yapacağım. Ama bu katıl çekilişinde bir iyi bir de kötü haberim var. Bu kötü haberden başlayayım. Bu Meteor l-drago Absorb bu katıl çekilişinde verebileceğim son Meteor l-drago Absorb'um arkadaşlar. Bundan sonraki katıl çekilişlerinde Meteor l-drago Absorb olmayabilir. O yüzden siz de Meteor l-drago Absorb istiyorsanız bu katıl çekilişine katılmayı unutmayın. Üyelikler ekranda. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey ekranda gördüğünüz üyeliklerden bir tanesini alıp çekilişin açıklanacağı tarihi beklemek. Çekiliş de büyük ihtimalle yirmi sekiz Nisan gibi açıklanacak arkadaşlar. Tabii ki tek ödülümüz yok. Her zamanki gibi bir ödülümüz daha var arkadaşlar. Bu sefer ödül Mid-Fake bir Beyblade değil. İkinci ödül. Şöyle direkt arkadaşlar B B on saha. L-Drago'yu da orada hapsettik ama yapacak bir şey yok. B B on bir saha arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırığı çıkığı bulunmamakta. Sıfıra yakın kullanılmış elbette ama sıfıra yakın bir saha. Bu iki ödülümüz var. İkisinin de değeri tek başına iki bin lira olarak düşünebiliriz. Yani toplamda dört bin liralık bir katıl çekilişi ödülü olacak. Dediğim gibi katılmak için yapmanız gereken tek şey kanala katıl kısmından üye olmak. Ondan sonra da yirmi sekiz Nisan'da çekiliş açıklanırken aldığınız üyeliğe göre isminiz çarka yazılacak ve çark dönecek. Kim kazanırsa artık iki ödülden bir tanesini seçecek. Eğer iki ödülü birden kazanmak istiyorsanız çekiliş hakkı yüksek olan üyelikleri alabilirsiniz arkadaşlar. Katıl çekilişini bu videoda biraz detaylı anlattım çünkü farklı farklı olaylar vardı. Bundan sonraki videolarda daha kısa tutmaya çalışacağım. Bu şekilde de arkadaşlar katıl çekilişinin detayları. Şimdi efsanevi turnuvamıza başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, her seferinde tek tek durdurmamak adına direkt olarak sırayı gösteriyorum. Biliyorsunuz Fang Leon'un kapışmalarını yapacağız. Öncelikle Ultimate dört mevsime, ondan sonra Ultimate L-Drago'ya, ondan sonra da Ultimate Pegasus'a karşı kapışacak. Her birinde iki puan alan kazanacak. Bakalım toplamda kaç puan alabilecek? Maksimum altı, minimum da sıfır puan alabiliyor arkadaşlar.
Bakacağız, göreceğiz. Bu arada katıl çekilişine katılmayı da unutmayın. Birinci tur. Buradaki kapışmadan e, Ultimate dört mevsim herhangi bir puan almıyor arkadaşlar. Yani onun hanesine hiçbir puan sayılmıyor. iki sıfır kazansa dahi onun o bir şey kazanmamış olacak yani, öyle söyleyeyim. Ona puan vermiyoruz yani burada. Umarım net bir şekilde anlatabilmişimdir. Burada puan alacak tek Beyblade Leon. Bakalım alabilecek mi yani, onu da göreceğiz. Biliyorsunuz biraz zayıf kalmıştı diğer Ultimate'lere göre. Turnuvada bunu daha net göreceğiz. Ve Leon ilk turda puan alamadı. İkinci tur. Güzel bir vuruş. Bu arada arkadaşlar Ultimate videoları gelmeye devam edecek. O yüzden fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bu dört Beyblade'den daha fazla Ultimate Beyblade yapıp daha büyük turnuvalar yapmak istiyorum. O yüzden Ultimate Beyblade fikirlerinizi aşağıya yazın arkadaşlar. Böyle Beyblade özelinde olabilir. Mesela Sagittario, Ultimate Sagittario ya da işte başka bir Beyblade. Ya da dört mevsim Beyblade gibi kategorize olan bir e, Ultimate Beyblade isteyebilirsiniz. Leon ikinci turda da puan alamıyor. Ve maalesef ilk Bey, ilk rakibine karşı puan alamadan geçti. İkinci rakibi dediğim gibi l-drago olacak. Birinci tur. l-drago çok sağlam. Çok sağlam vuruyor. Burada da aslında bir, bir sonraki kapışmaların bir özetini görmüş oluyoruz yani. l-drago gerçekten çok sağlam vurdu ama dönüşte belki Leon kazanabilir mi? Ama hayır, l-drago burada puanı vermedi. İkinci tur. Bu arada l-drago da Ultimate'ler arasında tek sola dönen Beyblade diyecektim ki Leon'u sahanın dışına yolladı. Leon ikinci rakibine karşı da hiçbir puan alamadı arkadaşlar. Şimdi sırada son rakibi var. Pegasus. Ultimate Pegasus. Bakalım ona karşı puan alabilecek mi? Şimdi Pegasus karşılaşması için birinci tur. Leon'un artık puan alabileceği tek Beyblade Pegasus kaldı. Umarım bir şeyler yapar. Bakalım sahanın dışına çıkmazsa Leon, Pegasus ondan önce durur, erken durur diye düşünüyorum. Ki sanırım burada da öyle olacak. Leon ilk puanına çok yakın. Leon ilk puanına çok yakın. Ve Ultimate Leon birinci puanını, ilk puanını beşinci karşılaşmasında alıyor. Kendisini tebrik ediyoruz. İkinci tur. Çok sağlam vurdu Pegasus.
Ve Leon sanırım ikinci puanını da alacak. Çok yakın ikinci puanını da. Ve Leon ikinci puanını alıyor. Burada Pegasus'a karşı sahanın içinde kalmayı başararak iki puanını aldı. Ve belki de kendini sonunculuktan kurtardı. En azından sıfır puan alarak sonunculuğunu kesinleştirmedi. Burada şöyle bir şey düşünüyorum. Acaba rakiplerinin aldığı puanları da mı eklesek? Çünkü bu sayede şu an Leon iki puan ama önünde üç Beyblade'e karşı bir daha kapışacak ya. Hani önünde bu puanını arttırmak için bir şans var. Ee, böyle bir şans versek, versek mi vermesek mi diye düşünüyorum. Sanırım vermek daha eğlenceli olur bence. O yüzden arkadaşlar rakiplerin aldığı puanları da sayıyoruz. Yani şu şekilde olacak. Şu an için Pegasus'un hiçbir puanı yok. Leon'un iki puanı var. Ee, Ultimate dört mevsimin iki puanı var. Ve Ultimate L-Drago'nun iki puanı var. Bunları da arkadaşlar her Beyblade'in sonunda tablo olarak yazarım. Şu an ekranda gördüğünüz gibi bir puanlama var yani. Sıradaki Beyblade'imiz dört mevsim Beyblade olacak arkadaşlar. dört mevsim Beyblade'i diğer Beyblade'lerle kapışacak. Bakalım dört mevsim Beyblade'i kaç puan alabilecek? Diğerleri dört mevsim Beyblade'inden kaç puan alabilecek? Merak ediyorum. Ben şimdi bir kağıt kalem çıkartmam lazım bunları iyi bir not edebilmek adına. Ee, ondan sonra da kapışmalara geçebiliriz. dört mevsim Beyblade'inin kapışacağı sıra bu şekilde olacak. O yüzden yine e, kapışmalar içerisinde tek tek göstermeyeceğim arkadaşlar. Bu arada gerçekten bence rakiplere de puan vermek güzel bir güncelleme oldu. Neden? Çünkü aslında videonun heyecanını sonuna kadar tutacağız arkadaşlar. Sonuna kadar Leon'un hala kazanma şansı olacak mesela. Birinci turla başlıyoruz. Evet bakalım Leon kendi kapışmasında hiçbir puan alamamıştı dört mevsime karşı. Şimdi alabilecek mi göreceğiz. Şöyle kağıdımı da çıkardım bu arada. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz like atmayı, yorum yapmayı, varsa beraber izlediğiniz arkadaşlarınız onlara yollamayı, hype puanı vermeyi unutmayın. Videoya desteklerinizi bekliyorum. Bu arada dört mevsim Beyblade'i ilk başta olduğu gibi Leon'dan yine puanını aldı. İkinci tur. Leon biraz daha hırçın olması lazım yani. Yoksa herhangi bir puan çıkartamayacak. Ama dört mevsimde gerçekten çok sağlam bir savunma yapıyor. Buradan da yine sanırım Leon'a puan yok. dört mevsim kendi turunda ilk rakibine karşı iki puanını alacak gibi görünüyor. Ve aldı. Güzel bir başlangıç dört mevsim Ultimate Beyblade için. Sıradaki rakibi l-drago olacak. Birinci tur.
Oo. l-drago resmen dört mevsim Beyblade'ini yok etti. Gerçekten nereye gittiğini görmedim bile. Ama şurada garip bir şey oldu Beyblade, yani böyle bir hızlandı bir şey oldu. Anlamadım. Videoyu editlerken oraya detaylı bir bakacağım. Evet. Ultimate l-drago Ultimate dört mevsimi yeniyor ve bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Sağlam vuruşlar. Bakalım alabilecek mi puan dört mevsim? Hayır. l-drago sahanın dışına yolluyor. Biliyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorsanız da o bahsettiğim playlist'ten izleyebilirsiniz. Gerçekten l-drago çok yenilmez bir Beyblade haline dönüştü. Ee, asla hiçbir Beyblade karşısında rakip olarak duramıyor. Bu turnuvada da sanırım öyle olacak. Ultimate dört mevsim buradan puan çıkartamadı. Burada iki puan L-Drago'nun hanesine yazılıyor. Artık Ultimate dört mevsimin son rakibi olan Pegasus karşılaşmasına geçiyoruz. Birinci tur. Pegasus. iki bu arada Big Bang demiri. Oo, Pegasus saha dışı oldu. Garip bir şekilde dört mevsim karşı koymayı başardı. Ve Pegasus sahanın dışını boyladı burada. Ultimate dört mevsim burada puanını alıyor. bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Oo, bir puan daha geliyor dört mevsimden. Pegasus kenarda çok fazla bekledi. Ultimate dört mevsimde garip bir şekilde bir atağa kalktı. Ve Pegasus sahanın dışına yolladı. iki puanını aldı arkadaşlar. Burada Ultimate dört mevsim kendi turunda toplam dört puan aldı. Ve şu an skor tablosunu görüyorsunuz. Ultimate Leon iki puanda, Ultimate l-drago dört puanda, Ultimate dört mevsim altı puanda, Pegasus ise sıfır puanda arkadaşlar. Şu an için Ultimate dört mevsim birincilikte ama tabii kendi sırasında oynadığından kaynaklı. l-drago şu an aslında daha fazla galibiyeti var. Oransal açıdan pardon. Şimdi arkadaşlar sıradaki Beyblade'imiz Pegasus olacak. Pegasus gerçekten şu an sıfır puanda ve ger- puana ihtiyacı var yani. Bilmiyorum bakalım ne yapacak, nasıl bir performans gösterecek. Ama bir şekilde maçları kazanması, galibiyet alması lazım. Çünkü Leon'dan bile kötü yani şu an. Ultimate Pegasus'un rakiplerinin sırası şu şekilde olacak arkadaşlar. Önce Leon'a, daha sonra dört mevsime, daha sonra da L-Drago'ya karşı kapışacak. Bakalım kaç puan alacak göreceğiz. Birinci tur. Sağlam bir vuruşla başladı ama sahanın dışına yollayamadı diyecektim. Oo. Leon ışığa vurdu az da, ışık mışık. Her şey bir anda tepe taklak olabilirdi ama Güzel bir ayarlama yaptığım için orada sağlam bir şekilde kalmayı başardılar. Pegasus sonunda bir puan alabildi. Güzel bir başlangıç. Bakalım altıda altı yapabilecek mi? Yapma potansiyeli de var arkadaşlar yani. Pegasus'u küçümsememek lazım. l-drago ile olan kapışmasını merak ediyorum. Bence siz de merak ediyorsunuz. Çünkü neredeyse her Ultimate videosunda Ultimate l-Drago'da Ultimate Pegasus kapışsın diye yazdınız. Ve bugün o kapışma geliyor arkadaşlar. Onun şerefine bir like bekliyorum sizden. Şimdi ikinci tura geçelim. İkinci tur. Pegasus sağlam saldırıyor ve Leon'u yatağın altına yolladı. İkinci puanını aldı. iki sıfır. Güzel bir başlangıç. Leon hala sahanın dışında dönüyor. Onu bir susturup geliyorum. Tamamdır, Leon'u susturdum. Pegasus güzel bir başlangıç yaptı kendi turuna. iki puan aldı. Evet, bakalım sıradaki karşılaşmada puan alabilecek mi? Sıradaki rakibi dört mevsim Beyblade'i. Birinci tur. Sağlam bir vuruş ve güzel bir komboyla Ultimate dört mevsimi sahanın dışına yolladı. Bir puan daha aldı. Gerçekten kendi turuna muazzam başladı ve muazzam devam ediyor arkadaşlar. Keşke önceki turlarda rakiplerine karşı da bu performansı gösterebilseydi. Ama yeni yeni açıldı diyelim. Birinci turda bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Oo, tek, tek attı. Tek attı ve iki sıfır hiç puan vermeden, rakiplerine bir puan dahi vermeden ikinci rakibini de yendi arkadaşlar. Toplam güzel dört puan aldı ve toplamda da dört puan oldu. Şimdi sırada son rakibi Ultimate l-drago var arkadaşlar. Bakalım sonuç ne olacak? Evet arkadaşlar, o beklenen kapışma geldi artık. Ultimate Pegasus versus. Ultimate l-drago. İlk turda Ultimate Pegasus'u önce atacağım. Sonraki turda da L-Drago'yu önce atacağım. Bakalım hangisi kazanacak? Hırçın bir kapışma olacak. Bunu biliyorum. Yavaş da atmayacağım yani. Bakalım ne olacak, göreceğiz. İkisi de çok hırçın. Biraz sakinleştiler. Çünkü ikisi de ters yöne döndüğü için hemen birbirlerini yavaşlatıyorlar. Pegasus çok daha yavaşladı şu an. İlk onu attığım için. Ama şimdi sanırım eşitleniyorlar. Güçlü bir çarpışma göremedik maalesef. Biraz kovalamacı oldu. Ve ilk turda galibiyeti l-drago alıyor. İkinci tura geçiyoruz. Dediğim gibi L-Drago'yu önce atıyorum şimdi. Uuu, l-drago. l-drago Pegasus'a geçit vermiyor. Gerçekten bu sefer güzel bir çarpışma da gördük. Neredeyse en hızlı halleriyle birbirleriyle çarpıştılar. Ama l-drago Pegasus'a dur dedi ve Pegasus'a son karşılaşmasında son rakibi olarak herhangi bir puan vermedi ve kendisi aldı arkadaşlar iki puanı. Diyecek bir şey yok. Bu aldığı iki puanla beraber de altı puan ulaştı. Şu an yine skor tablosunu görüyorsunuz arkadaşlar. dört mevsim Beyblade altı puanda, l-drago altı puanda, Pegasus dört puanda, Leon ise iki puanda. Şimdi L-Drago'nun sırasına geçiyoruz. l-drago kapışacak rakiplerine karşı.
Bakalım şu an için en avantajlı, yani en yüksek puan alabilecek Beyblade Ultimate l-drago. İkinci kim olacak? Finalde kimle kapışacak bireysel olarak? Onu göreceğiz. Büyük ihtimalle l-drago buradan en yüksek puan olarak çıkar yani. Bakalım göreceğiz. Şimdi şöyle bir size sırasını göstereyim rakiplerinin. Şu şekilde bir rakip sırası olacak. Leon, dört mevsim ve Pegasus. Umarım buraya kadar izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. İzlerken eğlendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Onun dışında katıl çekilişine katılıp bir Meteor l-drago Absorb ya da siyah bir B B Tensa kazanma şansını elde edebilirsiniz. Birinci tur. l-drago çok sağlam. Resmen Leon'u dövüyor. Yani Leon biraz kaçmayı başarsa aslında belki kazanabilir ama aslında şu an için Leon güzel gidiyor gibi görünüyor ama neler olacağını bilemiyoruz. Evet, Leon biraz daha çarpışmazsa bu karşılaşmayı kazanabilir ve çok beklenmedik bir sonuç alabiliriz bence. Ben gerçekten Leon'un kazanmasını düşünmüyordum, beklemiyordum. Ama sanırım Leon kazanacak. l-drago artık çok yavaşladı ve duruyor. Böyle bir savaş sonucu ilk kez görüyorum ya. Sahada başka bir Beyblade dönüyor ama kaybeden Beyblade dokunmadan kazanıyor. İlk kez böyle bir sonuç görmüş olabilirim. Burada arkadaşlar Leon puan alıyor ve l-drago kötü bir başlangıç yapıyor kendi serisine. İkinci tur. Oo, oo. Leon yine dayak yiyor. Yani burada L-Drago'nun çok daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü iki Beyblade demiri kullanıyor. Bu da zaten onu diğerlerinden çok daha ayrı bir güce ulaştırıyor. Ama sanırım Leon yine L-Drago'ya karşı puan alacak. Biraz daha dayanması lazım. Biraz daha dayanması lazım Leon'un. Ama hayır, dayanamadı ve skor bir bir oldu. Burada l-drago puanı alıyor. Ve skor bir bir. Şimdi üçüncü karşılaşmaya geçeceğiz. Üçüncü tur. Oo, l-drago Leon'a yok edici bir darbede bulundu. Şöyle Leon'u sahanın dışından aldım. Skor iki bir oldu arkadaşlar. l-drago çok basit bir şekilde Leon'u yendi. İlk turda zorlandı. İkinci turda da aslında biraz zorlandı. Belki Leon birkaç saniye daha dayanabilseydi ikinci turda da puanı alıp L-Drago'ya hiç puan vermeyebilirdi ama l-drago yine buradan iki puanını söktü, aldı. Sıradaki karşılaşmaya geçiyoruz. dört mevsim Beyblade'ine karşı. Birinci tur. Çok basit bir şekilde bir sıfır öne geçiyor l-drago. Aldı yine puanını. İkinci tur.
İkinci puanı da çok basit bir şekilde alıyor. Resmen hiçbir acıması yok yani. Şu an için toplam on puana ulaştı arkadaşlar. Ve zaten bu on puanla beraber, e, puanlama kısmındaki birinciliğini garantilemiş oldu. Şimdi Pegasus'a karşı kapıştıracağız. Pegasus'a karşı kapıştırmamızda şöyle bir olay var. Eğer Pegasus L-Drago'ya karşı iki puan alabilirse burada finali gerçekten çok garip bir şekilde yapacağız. Neyse biz bir kapışmamızı yapalım, ondan sonra puan tablosuna bakalım. İlk turda L-Drago'yu, ikinci turda Pegasus'u atacağım. Oo, l-drago kabul etmedi Pegasus'u sahaya. Ve bir sıfır önüne başlıyor karşılaşmaya çok güzel bir şekilde. Pegasus'u karşıladı diyebilirim. Skor bir sıfır. İkinci tur. l-drago saldırıya çok geç geçti. Ama yine sağlam vuruyor. Ve sanırım buradan Pegasus puan alamayacak. l-drago puan almaya çok yakın. Kimin olacak puan? L-Drago'nun olduğu. l-drago burada Pegasus'a karşı iki puan alıyor ve puan bırakmıyor. Evet arkadaşlar, e, puanlama kısmında yani eleme kısmındaki tüm karşılaşmaları yaptık. Şimdi artık final ve üçüncülük kapışmasına geldi. Skor tablosu: l-drago on iki puanda birinci ve bu sayede finale çıkan ilk Beyblade oluyor. dört mevsim Beyblade'i toplamda altı puanı var ve finale çıkan bir diğer Beyblade oluyor. Yani finali l-drago ile dört mevsim Beyblade arasında yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncülük karşılaşması da olacak. Pegasus üçüncü olmuş arkadaşlar eleme sisteminde dört puanla beraber. Leon ise üç puanla beraber dördüncü olmuş. Onlar arasında bir üçüncülük karşılaşması yapacağız. Ve ondan sonra da final karşılaşmasına geçeceğiz ve birinciyi göreceğiz arkadaşlar. Yani en iyi Ultimate Beyblade hangisiymiş onu göreceğiz. Birinci tur. Pegasus. Pegasus biliyorsunuz Leon'u yenememişti. Kendi Leon'un karşılaşmasındayken. Bakalım üçüncü kim olacak? Siz de umarım tahminlerinizi yapmışsınızdır. Leon burada bir sıfır öne geçiyor. Şu an arkadaşlar videoyu durdurun. Eğer tahmin yapmadıysanız dördüncü, üçüncü, ikinci, birinci olarak liste halinde tahminlerinizi yazın arkadaşlar. beş saniye bekliyorum. Bence beş saniye yeterli bir süre yoruma yazmanız için. bir, iki, üç, dört ve beş. Umarım yazmışsınızdır yoruma. Şimdi ikinci tura geçelim. İkinci tur.
Pegasus çok sağlam geliyor bu sefer. Oo, Pegasus puanını alıyor. Skoru bir bir yapıyor. Üçüncülük karşılaşmasında son tura gidiyoruz. Üçüncü tur. Pegasus yine çok sağlam. Uuu, Leon'u yerle bir ediyor. Pegasus söylediklerime sinirlenmiş olmalı. Söylediklerime sinirlenmiş olmalı. Ve üçüncülüğü alıyor arkadaşlar iki birlik skorla. Üçüncümüz Pegasus oldu. Dördüncümüz, e, Ultimate Leon oldu. Şimdi birinci ve ikinciyi öğrenmek için final karşılaşmasına gidiyoruz. Ultimate l-drago ile Ultimate dört mevsim karşılaşması. Birinci tur. l-drago. Yine mükemmel bir performans. Yani neden on iki puan aldığını bence kanıtlar nitelikte bir performanstı. bir sıfır öne geçiyor. Çok da uzatmaya gerek yok. İkinci tur. Evet, l-drago bu sefer biraz etrafta dönmeye kaldı işi. Ee, Ultimate dört mevsimde de B D performans ucu var arkadaşlar. Phantom Orion'un performans ucu yani. Bu da ona bence çok uzun bir süre dönüş kabiliyeti sağlıyor diyebilirim. Bakalım ne olacak? bir bir olacak mı skor, yoksa l-drago sola döndüğünden kaynaklı hız çalarak burada durumu eşitleyecek mi? Vuruşlara geçiyor. Sahanın dışına atabilir yani hala. Öyle güçlü vuruyor. Şimdi dört mevsim biraz yalpalamaya başladı. Hangisi önce düşecek? dört mevsim puan alıyor. Skor bir bir oldu. Beklemiyordum bunu. Bakalım. Üçüncü ve son tur artık. l-drago mükemmel vuruyor ve bitiriyor işi. l-drago iki birlik skorla Ultimate dört mevsim Beyblade'ini yeniyor ve Ultimate Beyblade'lerin en güçlüsü olarak, birincisi olarak adını yazdırıyor arkadaşlar. Bu turnuvada birinci Ultimate l-drago oldu. İkinci Ultimate dört mevsim. Üçüncü Ultimate Pegasus. Dördüncü ise Ultimate Leon oldu arkadaşlar. Sıralamamız bu şekilde. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu izlerken eğlendiyseniz like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi diğer Ultimate Beyblade'ler için fikirlerinizi yoruma yazın. Ne tür Beyblade'leri veya ne tür konseptleri Ultimate haline çevirebiliriz? Yorumlara yazın. Gerisi bende zaten videosunu çekme işi. Onun dışında bir de biliyorsunuz arkadaşlar, katıl çekilişinden bahsettim. Son Meteor l-drago Absorb'un ve şöyle bir de B B'ten saham var arkadaşlar. Burada bu Beyblade'i özgürce çevirmek istiyorsanız üyeliğinizi alarak çekilişe katılabilirsiniz. Bu şekilde video bitti. Hype puanını, like'ı, yorumu, katıl çekilişine katılmayı, bir şeyleri falan filan unutmayın. Video bitti. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Konuşamadım. Bay bay arkadaşlar.